Türbede yatan kişi Nakkaş Hasan Paşa, bir Osmanlı paşası, bir devlet adamı, Enderun'da yetişmiş, devlet ricalinden bir adam. Fakat aynı zamanda bir ressam. Çok yetenekli bir ressam. Kendi resmini de çizen bir adam. Bakın bize kendi resmini çizmiş. Bu resmi mutlaka görmüşsünüzdür. Çok meşhur bir Osmanlı minyatürüdür. Şöyle bir grubumuz falan varsa oraya da atarız. Herkesin görebileceği şekilde. En kötü ihtimal Instagram story'e koyarım. Herkes oradan görebilir. Bu kişi kendi resmini sağdaki kişi çizmiş olan Nakkaş Hasan Paşa burada yatmakta. Nakkaş Hasan Paşa o dönemde meşhur şehnamecilerin özellikle övgüsünü almış bir paşamız. Tamam. Önceki türbe yapısına bakın. Türbenin tam caddeye bakan kısmında bir kuzu çeşme adı verilen küçük bir sebil yaptırılmış. Üzerinde sahibül hayrat merhum Nakkaş Hasan Paşa ruhi için Fatiha ifadesi yer alıyor. Kendisine Fatihalarımızı da iletmiş olalım. Nakkaş Hasan Paşa çok üst mevkilere geldi. Budin'de beylerbeyi oldu. Dediğim gibi bugünkü Budapeşte'dir Budin. Macaristan'ın başkentidir. Kendisi için bu önemli türbe yapısını yaptırdı. Hangi yıllarda yaşadı? 1600'lerin başlarında yaşadı. Sultanahmet'i andık az önce. Onun çağdaşıydı. Dolayısıyla 400 yıl öncesinde böylesine şaşalı, böylesine gösterişli bir türbenin yapılmış olması bundan kaynaklanıyor. Dua edene hüsnü evkatuma müyesser ola hayr ile hatime yazısının yazdığı meşhur minyatür, benim güzel vakitlerim için dua edene hayırlı bir son nasip olsun. O minyatürü size ulaştıracağım bir şekilde. Orada en sağda resmini gördüğümüz, kendisini resim yaparken tasvir etmiş olan kişi bu Nakkaş Hasan Paşa'mız. O bahsettiğim Eşref Paşalılar filminde de şu külliye duvarı. Bu caminin kendisi sıkça gösteriliyordu. Bakayım şuradan geçiş var mı? Kapı eğer açıksa bir ziyaretimizi içeriden de yapmış olalım. Evet, kapalı ama yine de şuradan görmenizi isterim. Ah, açıkmış. Tamam. İçeriye geçelim. Evet, şu an bir restorasyon, demir temizliği var etrafta. Evet, bilezik süslemeleri gördüğünüz üzere çok hoş.
Evet, girişi revatlı, bir yönüyle Sultan II. Selim Türbesi'nin küçük bir örneği. II. Selim'in türbesinin yapıldığı yıllara yakın, yaklaşık onlardan 30 sene sonra yapılmış. Onun etkilerini biraz taşıyor fakat İstiridye motifleri olduğuna göre üzerinde bazı yenilikler getirilmiş. Giriş kısmında yenilemeler yapılmış. Size bahsettiğim o Eşref Paşalar filminde nasıldı? İçerisi yeniden canlandırılıyordu o imam vesilesiyle. O buraya geldiği zaman restorasyon var galiba, değil mi? Tamam, hemen çıkıyoruz. Fatihalarımızı okuyup ayrılalım. O filmde de hatırlıyorsanız Euzubis, Euzubis diyen bir adam vardı. İçeride bir yatır vardı, ondan korkuyordu ama Yavuz Besmele çekmeyi de tam bilmiyordu. Euzubis, Euzubis diyordu. Buradaki yatırdan korktuğunu ifade ediyordu. Tatlı bir filmdi. Dolayısıyla bu alan filmde bolca kadraja girmişti. Şu mezarlıklar da aynı şekilde orada da görülüyordu ama biraz daha dağınıktı. Şu anda epey bir çevre düzenlemesi yapılmış, yapılmaya da devam ediyor. Nakkaş Hasan Paşa'mız. Sevgili arkadaşlar, bugün birkaç nakkaşı daha anacağız. Nakkaş Hasan Paşa'mız bunların ilki oldu.